Burada.
Bizim Yunus var abi.
Önümüzde.
Aa, nasıl bir kas? Ne oluyor abi?
Abi direkt alalım abi, 50 saniye var.
Dal dal dal. Nereye gittin lan? Ah. Aa, gitti, sis çekti. Beyler. Sis çekti biliyor musunuz? Kendi kendine. Ulan son adam olsaydım peki ben bunun yüküyle nasıl uğraşacaktım? Beyler buradan yatanları almamız lazım.
Siz alsanıza.
Aracı Furkan bir getirsene. Biraz daha ön tarafa. Kanka yatanları alalım. Çabuk çabuk çabuk. Yatan yatan. Lan yatan nerede? Yatan yok. <laughs> Kötü yanı yatan yok harbiden.
Araç burada abi.
Boost'u fulle. Kulübeyi alıyoruz. Kulübe dolu bu arada. Kulübe dolu. Orayı alacağız. Basıyorum boost'u. Memo çabuk. Gittik gittik gittik. Çabuk çabuk. Alan geldi. Neredesiniz?
Aa bizim Yunus kim?
Yunuslar nerede?
Abi karşıda.
Aa bayılıyorlar.
Kim kime belli değil şu an. Kim kim. Takımı da bilmiyorum.
Geçerken almanız yok mu?
Alırız.
Alırız alırız alırız. Sen dolay.
Bu sisledi de bak, sislenen var. Aa burada. Var mı içeride? Sisin içinde.
Boş.
Son 3. Alandayız. Memo yapma lan. Memo.
Yatacağım yatacağım yatacağım. Beyler bana sıkıyor.
Tamam gördüm.
Abi neden gittin ki?
Gördüm gördüm. Hallediyorum hallediyorum.
Halletmen lazım.
Abi bomba atalım.
Cover'da.
Abi açık. Açık, çok açık.
Alandayız da bomba gelebilir. Ben de bombalıyorum. Kardeşim sakladığım güdümlüleri hak ettin.
O da bomba attı.
İki tane daha yılan var, onları al, easy bunlar.
Araba patlamaz inşallah.
Evet çok güzel.
Atlatalım abi.
Oho! Öldü, direkt öldü.
İki tane burada, iki tane burada yılan. İki tane yılan, ikisi de peş peşe sürünüyorlar.
Tamam gidiyorum. Bir dakika.
Saçmalığa bak.
Aha.
Abi ayağa kalktı.
Ayağa kalktı bir tane.
Ayağa kalktı.
Kardeşim. Oha niye bayılmıyorsun lan? 20 tane mermi harcadım. <laughs> İkisi arkadaş mı?
Yunus bu abi.
Dur bakayım. Aa Yunus'muş. Yunus.
Efendim abi.
Ne yapıyorsunuz lan?
Selamünaleyküm abi.
<laughs> Aleykümselam.
İyidir abi. Bir bin alamadık zaten. <laughs>
<laughs> Harbi mi?
<laughs> Vur abi direkt bizi.
Lan zaten benim de kilim de 5 ya.
<laughs> Lan abi alanı öleceğim bak ha. Beni vurdu.
Allah tutsana, tut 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 tut.
Kil...
Tutuyorum tutuyorum abi.
He, aa, senin elini göremedim ben. Ne yaptınız ya? Ulan o kadar insan vardı ya. Ne oldu ya birden böyle?
Harbi abi birden alan.
Ersin abi bizi sen vursana ya.
Ben vuracağım zaten ya. <laughs>
<laughs>
Gel gel vurayım seni.
Direkt kaldırma kaldırma kaldırma. Ufuk bayılsana. Ufuk bayılsana şimdi. Ufuk bayıl.
Ya tamam ben hallediyorum ya.
Ufuk bayıl. Tamam.
Bitirelim maçı ya. Gel kardeşim. Kardeşim kendinize iyi bakın.
Abi kaldırsın ya, dur bir saniye.
Eyvallah abi görüşürüz.
Ben de abi kendine iyi bak.
Kaldır kaldır.
<laughs>
Herkes dur Yunus'u öldürmek ister herkes. Beyler bitirmek yok.
Abi hayır hayır abi bak rank kasıyorum ben.
Kaldır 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 kaldır.
Abi ya.
Tamam tamam.
<laughs>
<laughs> Hadi eline sağlık, görüşürüz.
Eyvallah abi sağ ol.
Ben de abi.
Abi iyi bir puan.
Ya ne puanı, kill mi var işte, yedik. Yıkılmışım burada zaten. Pochinki'de adam nasıl olmaz ya?
14 puan mı?
Tamam abi 10 verdiyse yeter.
Mehmet abi ne yaptın sen?
10 versin yeter. Oha 12 mi?
Very nice abi bu arada.
Hadi.
14 puan.
Sen ne diyorsun?
<laughs> Mehmet abi ilk defa bu kadar puan aldı ha.
Memo iyi çalmışsın ha. Kaç kill? Oha 7 kill mi?
7000 UC abi.
Ya nasıl bir dızlamaktır bu ya?
Hızlamak değil. Adamlar alanda çok şey vardı, adam vardı ya.
Abi Pochinki zaten 3 tane bot vurdu.
Ha? Harbi mi?
Bot mu? Hiç bir tane bot vurmadım valla.
Oo. Ya susar mısın?
Yazıklar olsun diyorum.
Hepsi gerçek.
Evet arkadaşlar, elimizi ufaktan ısındırdık. Yayınımız yeni başladı. İkinci oyundayız. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Helal.
Alan dışı hepimiz.
Alana git, alana git, alana git, alana gir, alana gir.
<clears throat>
Sislesene. Beni tut, beni tut. Beni tut sisle. Beni tut. Beni tutman lazım.
Gel abi.
Tut canım gitmesin. Tamam. Gel buradan tut.
Gel abi gel gel alana gel.
Buradan.
Son Ersin abiler kaldı.
Son değil, son değil. Daha var bence. Hayır, hayır, hayır.
Son bir.
Bu Mehmet abi değil mi?
Vurma, vurma, vurma. Sen vurma, sen vurma, sen vurma.
Tamam ben vurmuyorum. Ben vurmuyorum tamam.
Yılanla, yılanla gel. Ellemiyoruz. Ersin abilerin takımı bitmiş olma ihtimali de var.
Önümüzde şu. Tamam tamam ellemiyorum.
Gel yılanlayarak gelsene. Bu DP'li Ersin abiler değil mi? Hangisi Ersin abiler? Ona göre sıkalım bak. Bilmiyoruz.
Sanırım şu önümüzdeki sarı mumyalıysa
Arkadaki kim? Arkadakiler? Aa arka.
Ersin Yekin bay...
Son Ersin abiler kaldı. Son 4'e 4 kaldı abi.
Tamam abi bitti sanırım. Son.
Aynen.
Zıplasana sen, beni vurmasınlar. Sen zıplasana.
İkimiz de buradayız. <laughs> Efendim abi.
Yunus.
Hiçbir şey duymuyorum.
Selamünaleyküm abi.
İyidir abi, bir bin alamadık zaten. <laughs>
Harbi mi?
Vallahi. Vur abi direkt bizi.
Yalnız abi benim de kilim de 5 ya.
<laughs> Lan abi alanı öleceğim bak ha. Beni vurdu. Ki
Ana tutsana, tut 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 tut.
Tutuyorum tutuyorum abi.
He, aa senin elini göremedim ben. Ne yaptınız ya? Ulan o kadar insan vardı ya. Ne oldu ya birden böyle?
Harbi abi birden alan.
Ersin abi bizi sen vursana ya.
Ben vurdum ben seni.
<laughs>
Gel kardeşim. Ya tamam ben hallederim ya. Bitirelim, bitirelim maçı ya. Gel kardeşim. Kardeşim kendinize iyi bakın.
Eyvallah abi, görüşürüz.
Sen de abi kendine iyi bak.
<laughs>
<laughs> Herkes Yunus'u öldürmek ister.
Abi hayır hayır abi bak rank kasıyorum ben de.
Beyler bitirmek yok.
Kaldır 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 kaldır.
Abi heh. <laughs>
Tamam tamam. <laughs> Hadi eline sağlık, görüşürüz.
Eyvallah abi, sağ olun.
Sen de abi.
Ya ne puanı, kill mi var işte, yedik.